Evet, cami yıkıldı.
Nereye yapılacağı konusu aylarca gündem olan, çokça tartışılan, en son Çevre Şehircilik Bakanı Murat Kurum tarafından Emekliler Parkı'na yapılacağı açıklanan Söğütlü Camii'nin temeli Ekim ayında atılacak. Çalışmaların başlayacak olması dolayısıyla yaklaşık 100 esnafın konteynerlarda hizmet verdiği Emekliler Parkı boşaltılacak. Ay sonuna kadar boşaltılması beklenen konteynerlar kanal boyuna taşınacak ve Hürriyet Parkı'nın girişinden itibaren cadde boyunca yerleştirilecek. Bu süreçte cadde trafiğe kapatılacak. Karar açıklandı. Fakat bazı esnaflar bunu yetkililerden değil, televizyondan veya sosyal medyadan öğrendi.
Aylarca nereye yapılacağı konuşulan ve karar verilmeyen, daha sonra Emekliler Parkı'na yapılacağı kararı çıkan Söğütlü Camii'nin yapım işi Ekim ayında başlayacak. Hal böyle olunca burada hizmet veren, Emekliler Parkı'nda hizmet veren esnafların konteynerlarının taşınma işlemi gerçekleştirilecek. Esnaflar yavaş yavaş buradan taşınacak. Peki esnaflar bu konuda ne düşünüyor soralım.
Şöyle bir haberimiz yoktu şimdiye kadar.
Nereden öğrendiniz?
Televizyonda altyazı geçildi. Malatya televizyonlarında. Onu da öğrendik. Önceden şey verselerdi, bize bilgi verselerdi. Ya gelen müşterilerimize oraya söylerdik.
Şeylerde gördük, gazetelerde gördük işte, haberler sitelerinde falan çıktı taşınacağımız. İyi de biz buraya geldiğimizde zaten bize 2 yıl kalacaksınız dediler ama bir hayırsever buraya cami yapmayı çok istiyormuş. Şimdi kışla esnafı da dedi gitmeyeceğiz ama elektriği kestiler, suyu kestiler. Sonra polis de gittiler, mecbur götürdüler.
Seçimden önce dediler ki buranın cami yapılması herhangi bir gündem yok. Esnaflar yine hayatına devam etsin, işte ticari faaliyetlerine devam etsinler diye bize söz verdiler. Çarşının yapılıp esnafların tekrar yerine yerleştirileceğini söylediler. Biz de ona istinaden ekmeğimizin peşine düştük. İşte buranın cami yapılması gündeme sonradan geldi. Yani buranın biraz ertelenmesini istiyoruz. Yani çok mağduruz.
Çoğu esnafın dördüncü kere yeri değişecek. Sürekli yer değiştirmek zorunda kalan esnaflar duruma tepkili.
Vallahi buraya işte müşterileri alıştırdık. Şimdi müşterileri oraya alıştırmak biraz zor olacak. Tabii zaman isteyecek. Artık nasıl olacak onu da Allah bilir.
Bizim dördüncü kez yer değiştirdiğimiz için artık alıştık biz böyle göçebe hayatına. Şeydeki, çevrenin üstteki Suriyeli esnaflar bile bizden daha şanslı. Niye diyeceksin? Depremden sonra götürdü oraya koydular, olduğu gibi halen duruyorlar. Ama bizim dördüncü kez yer değiştirdiğimiz, müşterimizin hangi birini oraya çekebiliriz ki? Ama devlet büyükler için sıkıntı yok. Onlar Audi'leriyle geçtiler, gidiler, gelirler, burada sıkıntı yok. Onlar için her şey toz pembe. Hayır, caminin bir acelesi var mı? Cami var da cemaat mi yok? Biz de Müslümanız elhamdülillah ama ya şurada yeni cami daha yapılmamış, etmemiş, dükkanlar, evler yapılmadan sen caminin inşaatını hangi kafayla bu kadar acele ediyorsunuz ki? Caminin inşaatı bir sene sonra olsun ama senin şuradaki çarşın dursun. Hiç yoksa insanların alışveriş yapacağı bir yer olsun. Derdimizi anlatacak kimsemiz de olmadığı için biz bunu Hak ediyoruz yani.
Biz zaten bu dördüncü yerimiz. 5 ayda bir yer değiştiriyoruz.
Ama bu imkanlar zorluyor esnafı. Esnaf dışarıya bu sefer gözünü dikiyor. İşte Elazığ olsun, işte büyük şehirler olsun. Adam diyor işte birikimimi gidip orada kendime bir hayat kurayım. Veyahut oraya giden arkadaşlar orada memnun kalıyor. Buraya dönmek istemiyor. Burada ne oluyor? Burada bir açıklık olacak.